Büyük Manavgat yangının açtığı yaraları sarmaya devam ediyoruz. Manavgat'tan İbradı'ya kadar uzanan grup yolu bu yangından zarar görmüştü. Ekiplerimiz yangın sonrası ıslah çalışmasını tamamladığımız yolun sathi kaplamasını yaptı.
Şu anda Manavgat'tayız. Özellikle bu yolumuz bizim İbradı'ya kadar gider bu grup yolumuz bizim. Burada afet oldu, yangın oldu. Yangın döneminde yollarımızda ister istemez bozulmalar oldu.
Ormanlarımız yandı ve orman kesimi oldu. Buradan çalışan tonajlı kamyonlarımız yolumuzu bozdu.
Kereste taşıyan kamyonlar bozdu. Haddinden fazla, tonajından fazla tırlara sardılar, yüklettiler. Onlar bozdu.
Daha önce ıslah çalışmalarını yaptık. Gördüğünüz gibi bugün de e, sathi kaplama olarak e, yolumuzu gerçekleştiriyoruz. Tamamı grup yolumuzun on yedi kilometre şu anda burası.
Şimdi sağ olsun Muhittin Başkanım asfaltımızı döküyorlar. İnşallah kurtulacağız.
Muhittin Başkanıma buradan yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok çok teşekkür ederim.